Değerli takipçilerimiz, YouTube'dan tanıdığımız HÜNNAPCI Yenge ile beraberiz. HÜNNAPCI Yengemizin bahçesindeyiz. Evet HÜNNAPCI Yenge, bahçen çok güzel, marullar çok güzel olmuş.
Evet, değerli takipçi arkadaşlarım. Şöyle nanemiz var.
Bakın naneler.
Evet.
Değil mi? Bunları yazın biç de bana şey yapalım.
Bu naneyi ben çürük ters koydum üstüne.
Evet.
Kışın öyle yapıyoruz.
Çok güzel oldu.
Otlarını da bir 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 atlıyoruz otlarını.
Evet.
Ondan kere büyüyor, kurutuyoruz. İsteyen arkadaşlara, akrabalara veriyoruz.
Evet. Bir de sanki çok bıçtığınız için böyle çok güçlü görünüyor, değil mi?
Evet, ters inek değil de koyun gübresi, keçi gübresi döktüğüm için çok güzel neşeli.
Evet. Marullar da mı aynı? Onlar da çok neşeli maşallah.
Evet, marulları da yine aynı toprak döktüm, ters döktüm yine.
Evet.
Aynı şekilde. Marulları da diktik işte böyle. Allah kadın Allah'ım şomak.
Maşallah çok güzel olmuş.
Aynen, çok güzel oldu.
Yani biz Denizli'ye diktik. Denizli'dekiler bu kadar büyümedi. Burası daha soğuk olmasına rağmen daha böyle güzel olmuş.
Havası çok güzel.
Yayla havası yaradı herhalde marula.
Aynen, aynen. Buranın havası çok güzel.
Bu örtülü yerde ne var?
Burada da fidan kaldım ben. Domates fidanı. Şöyle gösterebilirim.
Evet, bunları buraya mı ekiyorsun?
Bunları mı?
Hı hı.
Bunları şimdi ben göstereceğim sana. İleride yer yaptım.
Evet.
Sana. Şöyle.
Bak soğanları karması. Çok açma istersen.
Ha, az şöyle az.
İş çıkarttırmayalım.
Kıyılarına soğan diktim.
Evet, bol gübreli.
Evet, bol gübreli. Yine aynı şekilde keçi koyun gübresi.
Evet.
Domates fidanı diktik ama daha çıkmadı. Bu çıkacak yani.
Ne zaman, sanki yavaş yavaş çıkmaya başlamış görünüyor.
Aynen. Ağır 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 bu çıkıyor.
Evet. Daha sonra bunları alıp şey dikiyorsunuz, değil mi?
Evet.
Karık yapıyorsunuz.
Karık yapıyoruz.
Bu köylü domatesi mi?
Tabii canım, sulu domates bu.
Sulu domates.
Köylü domatesi.
Tamam, hadi bakalım.
Çok lezzetli.
Domatesler olsun da bir çekim de öyle yapalım.
Tamam. Tamam. Görüşmek üzere.
Tamam. Teşekkür ederiz.